Yeni kimlik kartı çıkartmak için nüfus müdürlüğüne giden yurttaşlar e, şu cevabı alıyor oradaki memurlardan. Manisa'da, Hopa'da, İstanbul'da birçok kentte nüfus e, müdürlüğünde görevli memurlar diyor ki siz zaten bir süre önce Kilis'te yeni bir kimlik kartı çıkartmışsınız. Ve tabii yurttaşlar şaşkına dönüyor. Ben hayatımda Kilis'e gitmedim, bu kimlik kartını çıkartmadım diyorlar. Sonra koşa koşa e, savcılıklara, emniyete gidiyorlar. Oradaki dosyalarda zaten bu yönde açık bir dosya olduğu için Kilis'e gönderiyorlar ve suçun işlendiği yerde Kilis olduğu için ve tüm dosyalar Kilis'te toplanıyor ve ortaya şu çıkıyor. Aslında inanılmaz bir olay. Nüfus müdürlüğünde görevli memurlar ve nüfus me- müdürü e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının kimlik bilgilerini aynen alıyor. Ama e, fotoğrafı değiştiriyor ve e, sistem üzerinde, nüfus müdürü sisteminde parmak izlerinde değiştirip bunların satıldığı anlaşılıyor. Bir aracı grup var, e, bir de bu işi yapan nüfus müdürlüğünün yetkilileri var. Ve sonra yurttaşlar o kadar aslında ironik ki e, kimlik bilgilerinin kendilerine ait olduğunu kanıtlamaya çalışıyorlar. Çünkü hem savcı hem polis, e, jandarma, jandarmaya başvuran da var farklı kentli olduğu için. Diyor ki bu sen değilsin. Çünkü biz sistemde görüyoruz. Fotoğrafı görüyoruz. Senin parmak izin değil. Deyim yerindeyse insanlara deli muamelesi yapılıyor. İnsanlar kendilerinin kendisi olduğunu anlatmaya çalışıyorlar günlerce. Ve sonra durum sanırım oradaki görevli savcı tarafından anlaşılıyor. Ve tek tek yabancılar tespit edilmeye başlıyor. Örneğin hatta öyle isimler var ki Amerika, A B D'de, Amerika Birleşik Devletleri'nde araştırma görevlisi olan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var.
Hı hı.
Türkiye'ye geliyor tatile, ülkesine geliyor ve yeni kimlik kartı çıkartırken bunu fark ediyor. Mesela onun kimlik kartının e, nüfus müdürlüğünde e, bir Suriye e, bir kadının e, kadına e, bu kimlik kartının basılıp satıldığı ifade ediliyor. Kadın bulunuyor, emniyet ifadesi alınıyor ve bana parayla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının satıldığı söylendi. Ben bazı aracılar buldum, Kilis'e gittim, bu işi yaptım ve yirmi beş bin dolar ödedim diyor.